Edinilen bilgiye göre Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince Kastamonu Ankara yolu uygulama noktasında durdurulan aracın motor kısmına gizlenmiş 10 gram metamfetamin, 6 adet sentetik ecza hapıyla 1 adet uyuşturucu içiminde kullanıldığı değerlendirilen aparat ele geçirildi.
Saat 01.50 sıralarında yapmış olduğumuz arama neticesinde aracın ön kaputu açıldığında akü yanında yeşil renkli bir bez olduğu görülmüş. Bez parçası kaldırıldığında
Polis ekipleri dikkatleri sayesinde ele geçirdikleri uyuşturucu maddeyle ilgili bir kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınan şahıs hakkında adli işlem başlatıldı.
kullanıldığı düşünülen pürmüz olarak tabir edilen aparat kağıda sarılı vaziyette beyaz renkli kristal metamfetamin olarak değerlendirdiğimiz uyuşturucu.